Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor yani.
Her fırsatta kent sakinleri ve esnafla bir araya gelen Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, güne minibüsçü esnafı ile yaptığı kahvaltıyla başladı.
Yani imkansız, limitsiz param var, limitsiz zamanım var, limitsiz ekibim var da yapmıyorsam eyvallah. Ama ben yoktan var ederek hizmet etmeye çalışıyorum Kuşadası'na. Yoktan var ederek.
Belediye meclis üyelerinin de katıldığı kahvaltıda minibüsçülerin sorun, talep ve önerilerini dinleyen Başkan Ömer Günel, minibüsçü esnafı bizler için çok önemli. Görevde olduğum 6 yıl boyunca her zaman sizlerin yanında oldum, olmaya da devam edeceğim dedi.
Bugün günümüze Kadınlar Denizi son durakta şehir içi minibüslere esnaf arkadaşlarımla başladık. Bize çok güzel bir kahvaltı hazırlamışlar. Hem kahvaltımızı yaptık hem sohbet ettik. Bu alanı, onlara ait bu alanı düzenlemeyi planlıyoruz. Projemizden bahsettik. Esnafımıza yakışır, hemşehrilerimize yakışır bir park ve bekleme alanının düzenlemesini yakın zamanda başlayacağız. Buradan tüm Kuşadalı hemşehrilerime iyi haftalar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Bereketli günler diliyorum.
Başkan Ömer Günel, minibüsçülere Kadınlar Denizi son durağı yenileyerek şoförlerin ve yolcuların ihtiyaçları doğrultusunda düzenleyeceklerinin müjdesini verdi.
Ömer Başkanımız durağımıza kahvaltıya geldi. Onu ağırlamaktan hepimiz çok memnun olduk. Bizim için çalışmalarından dolayı Kuşadası'mız için hayırlısı Ömer Başkanımız. Kendisine gülen ve çalışan yüzü için teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Çok mutluyuz ilk önce. Başkanımızın desteğini her zaman yanımızda hissediyoruz. Görev süresi boyunca her zaman böyle oldu. Bugün de güzel bir kahvaltı geçirdik beraber. Kendisi durağımızla alakalı, Kadınlar Denizi durağımızla alakalı projelerini bize sundu. Ve gelecekte yapacakları şeyleri bize iletti. Çok memnunuz.
Kuşadası Belediyesi tarafından Hoş Geldin Bebek Projesi kapsamında 2025 yılının Ocak-Nisan aylarını kapsayan 4 aylık sürede 137 bebek ziyaret edildi. Ziyaretlerde Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri ailelere özel olarak hazırlanan bebek çantaları hediye etti. Bu kapsamda Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri yaptıkları ziyaretlerde ailelere Başkan Ömer Günel'in tebrikleri ve iyi dileklerini iletip özel olarak hazırlanmış çantalar hediye ediyor. Hoş Geldin Bebek hizmetinden yararlanmak isteyen aileler 444 71 14 numaralı güvercin masa hattını arayabilir.
Kuşadası Özel İstek Okulları 4. sınıf öğrencileri örnek bir proje geliştirdi. İsraf Savaşçıları adını verdikleri proje ile kendi hazırladıkları yemek tarifi dergisini satan öğrenciler, elde ettikleri geliri askıda ekmek uygulamasına bağışlayacaklar. Kuşadası Özel İstek Okulları 4C sınıf öğrencilerinin sınıf öğretmenlerinin desteğiyle yaşama geçirdiği proje kapsamında artan yiyeceklerin kullanılmasıyla hazırlanabilecek yemek tariflerinden oluşan bir dergi hazırladılar. Projeye katılan 6 öğrencinin kendi tariflerinin de yer aldığı derginin satışından elde edilecek gelir ise Kuşadası'nda askıda ekmek uygulamasını yaşama geçiren ekmek fırınlarına bağışlanacak.
İstek Vakfı Okulları'nın ilkokul bitirme projesi kapsamında çalışıyoruz biz. Öğrencilerim 4. sınıfı bitirirken bir küresel problem seçerek üzerine proje yürüttüler. Gıda israfını seçmeyi tercih ettiler. Çünkü çok fazla ülkemizde ve dünyada gıda israfı olduğu için gıda israfını önleyip yoksulluğun da önüne geçmeyi planladılar.
Peki proje süreci sizin için nasıl ilerledi?
Yani benim için aslında rahattı. Ben rehberlik ettim sadece. 4 yıldır da öğrencilerim benimle birlikte olduğu için onları tanıyorum. Ve onlara rehberlik ettim. Aslında süreci çocuklarım yürüttüler.
Bu projeyi hayata geçirirken neler hissettin?
Yoksul insanları düşündüm. Yani dünyada bir sürü aç kalan insanlar var ve onları düşünerek bir proje başlattık.
Çoğu yıl bir sürü insan açlıktan dolayı hayatını kaybediyor ve bunun önüne geçmek için böyle bir proje başlatmak istedik.
İnsan bu hayatta o kadar fazla aç kalan ve yoksullukta yaşayan insanları düşündüm.
Peki kitapta tarifin var mı? Hangi tarifi yaptın?
Kaşarlı karnıyarık ve kalmış peynirli poğaça gibi bir şey.
Bayat ekmek pizzası ve puding.
Nefis toplar ve yumurtalı puding.
Benim yoğurt çorbası artan pilavdan, artan yoğurttan, bir de çilekli muzlu içecek. O da artan çilek, muz, bayatlamaya yakın meyvelerden.
Bu projeyle vermek istediğin bir mesaj var mı?
Hayatı koru, geleceği yaşa.
İsraf etmeyin, ikram edin.
Hayatı yaşamak için her zaman israf etme.
Son 6 yılda 1 milyar 117 milyon liralık yatırımla kente 268 kilometre yeni yol kazandıran Kuşadası Belediyesi, yol yapım mesaisini Karaova Mahallesi ile sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Selen Evler 2, 3 ve 4. sokakları ile Önder Sitesi 1. sokakta kilit parke döşeniyor. Çalışmaların tamamlanması ile bölge yaklaşık 4500 metrekarelik yeni yola kavuşacak. Ekipler Karaova Mahallesi Mustafa Birden Sokak ve Orhan Gazi Caddesi arasında da yol söküm çalışmalarına başladı. Söküm çalışmalarının tamamlanmasının ardından bölgeye sıcak asfalt dökülecek.
Aydın'da yol yenileme çalışması sırasında bulunan kremasyon küplerine ilişkin yapılan kazılarda Roma dönemine ait oda mezar ortaya çıkarıldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi ekipleri Kemer Mahallesi'nde 25 Nisan'da yol yenileme çalışması yaptı. Bölgenin arkeolojik sit alanı olması nedeniyle Aydın Müze Müdürlüğü görevlileri de çalışmayı yerinde takip etti. Tralles Antik Kenti'ne yaklaşık 2 kilometre mesafedeki kazı çalışmasında büyük boyuttaki taşların arasından ölen kişilerin yakıldığı kremasyon küpler çıktı. Küplerin içerisinde 3 insana ait olduğu değerlendirilen kemik ve küller tespit edildi. Çalışmalar devam ederken kremasyon küplerin bulunduğu alanda da oda mezar ortaya çıkarıldı. Yetkililer kazı çalışmalarının süreceğini belirtti.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.